Yeni evimde düzenlemeye en çok sabırsızlandığım yer burasıydı. Yaz kış güneş gözlüğü kullanan birisi olarak hemen kendime şöyle bir çekmece düzenledim. Hepsini yeni aldım gözlüklerimin. Hadi hep birlikte deneyelim. Şunu fark ettim de çocukluğumdan beri hep böyle aykırı bir kişiliğim vardı. Farklı şeyleri beğeniyorum. Absürt olan her şey bana çok yakışıyor. Garip olan her şeyi satın almak istiyorum. Yani sıradanlığın dışındaki her şey benim için okey. Sıradan olmasın da okey yani. Doğuştan gelen gözlerimde bir problem vardı. Astigmatım ve miyopum vardı. beş numaraydı. Çocukluğum gözlüklerle, lenslerle geçti. Gerçekten bu benim için bir travma olarak kaldı. Sonra bir gün canıma tak etti ve tak diye ameliyat oldum. Gerçekten ameliyatımdan memnun olsam da gözlerim şu anda güneşe karşı çok hassas. Çıkarken çok dikkat ediyorum. O yüzden güneş gözlüksüz gezemiyorum. En çok hangi çerçeveyi beğendiniz? Hepsini özenle seçtim. Mesela bu.
Yaranamadım yavrum, yaranamadım. Ne yaptınsa bana dayanamadım.
Ev yerleştirmeyi eğlenceli hale getirmeye çalışıyorum. Videoları beğeniyorsanız eğer yorumlarda belirtmeyi unutmayın.